Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar Boyka'nın babasının yanındayım. Yatıyor burada. Ay sarı. Bu arada arkadaşlar Yaman'a benzeyen bir köpek vardı. Videosunu da çekmiştim arkadaşlar. Yaman'ın ikizi diye. İkizini buldum diye. Onun yavruları arkadaşlar. Daha doğrusu babaları Yaman'a benzeyen köpek arkadaşlar. Şunlar gel. Bakın ne kadar da benziyorlar arkadaşlar bakın. Göz simaları, surat yapıları falan çok hoş. Bunlar harbiden de güzel yavru olacaklar. Şöylece. Aferin size. Bunların yiyişine neyle. Osman bunlara kaç aylık olduydu?
Bir aylık abi.
Bir aylık değil mi? Aynen. Maşallah güzel yavrular ya. Bodoların sesinden duyulmuyor ki arkadaşlar. <laughs> Kazların.
He ya, hiç sorma.
Aynen. Aynı babaç arkadaşlar. Babalarını izleyebilirsiniz önceki videomdan. Yaman'a benziyor diye çekmiştim arkadaşlar videoyu. Bak bak sıra sıra dizilmişler gidiyorlar bak. <laughs> Askerler bu tarafa gelin. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi öbür videoyu izleyin. Babalarına bakın, surat yapıları falan çok aynı. Hep benziyor yani. Bak. <laughs> Tavuğu yakalama tavuğu. Falan arada çorap içinde koşuyorlar birbirleriyle. Bak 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 bak. Bak. <laughs> Arkadaşlar üstteki dişi, alttaki erkek. <laughs> Osman isim koydun mu?
Yok abi, daha koymadım.
Koymadın mı? Sarı çok çekmiş arkadaşlar bu. Kızana çok gittiği için çok dayak atmışlar buna. Hani tek başına kalmış sürekli.
Kulağını göstersene.
Evet, kulağı mulağı tüm sıkıntılı yani. Ha bu kendi suçundan oluyor arkadaşlar yani kızana gidiyor. Ula kazlar az durun ne olur ki yani ya. <laughs> Marş mı söylüyorsunuz, ne örüyorsunuz? <laughs> Hiç ağızları susmuyor ki.
Oğlum. Yat oğlum yat. Arkadaşlar bakın bu kazlar bu kazı yanlarında kabullenmemişler. Bu da culuklarla beraber geziyor. Hani hindilerle daha doğrusu. Ya tamam susun. <laughs> Vallahi ben konuşunca bağırmaya başlıyorlar. <laughs> Arkadaşlar bakın bildiğiniz hindilerle hani kendini hindi gibi hissediyor, bunlarla geziyor arkadaşlar. Çünkü bunlar kabullenmemişler.